Evet arkadaşlar. Şimdi size iki önemli şey söylemem lazım. Bu e, YouTube'a yayınlanacak ilk önce yani yani sanırım yani eğer uzun olmazsa YouTube'a yayınlanacak şey var böyle. E, ilk benim Instagram hesabım kaykaycı Cagan. Tabii kaykaycı alt çizgi Cagan. Yani o alt çizgi diye mi okunuyor? Ben öyle biliyorum. Öyle sonra da öyle öyle hesabımı şey yapıyorum. Yani abone olun, orada da zaten belirtiyorum böyle. Yani YouTube hesabı kurdum diye sanırım. Çağan elli böyle. Böyle orada basketbol videoları şey var. Ben şimdi Facebook'umu yani sadece şeyi biliyorum. Instagram'a adıma. Facebook'a pek girmediğim için yani Instagram'a daha çok az giriyorum. Facebook'da daha az giriyorum mesela. Haftada bir falan Instagram'a giriyorum. Yani öyle haftada bir, bir, bir dakika bile olmuyor girmem. Ama yine de girerim. Yani benim e, eskiden daha çok şey yapıyordum ama artık YouTube e, hani böyle daha çok yani YouTube sonsuz dakika yani ya, şey yaptığı için yani bir saatlik videolar kabul ediyor mu YouTube bilmiyorum ama yani yok, kabul ediyordur. Yani öyle bir şey var. O yüzden yani e, YouTube YouTube'a daha çok video atacağımı düşünüyorum. Daha değil, bir de annem ve arkadaşım da video şey böyle video uygulaması gösterdi arkadaşım bana. Annem de kullanıyor. Yani ben kart şeyini yapacağım. Kart gör. Hayır. Hayır ya. Adam diyecek ya. Ben ben diyecek. Ne yazalım? No. No no no. No abicim no. Bir dakika, ne yazdım? No. No no no. O, o, o kesin o. Kesin o. Kesin o. Kesin o. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Bana oy verdiler değil mi? Ya ya ya. Ya adam vallahi buna diğer oy veren ya ya şu an kesin o diyor ki yazıyorlar ki şüphelenmişler ki. <laughs> Ya of. Lan Fabio. Ulan Fabio.
Angry değil mi? Angry Angry Fabio. Yani umarım doğru yazabilmişimdir. İntikam. İntikam zamanı. İntikam zamanı. Peki intikam al. Orada böyle biraz hırslandım. İntikam yapmak için. Here. Ya. Umarım biraz şapşik biridir. Ha, bizimkiler İngilizce biliyor. Hadi ona, bir, ona, hadi ona vereceğim ben. Ben ona vereceğim vallahi. Yes. Yok yok. Yes. Yes. Ben niye o zaman? Umarım şey gözükmüyordur. Kime verdiğimiz falan gözükmüyordur. Yani siyah. Ben de arkadaşlar onu şey yapmalılar. Ne? What? Sonunda. Şimdi şimdi o maviyi almam lazım. Ay ay ay. Ay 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 ay. Bu sefer aldım işte. Bu sefer bütün bizi herkesi öldürdük mü? Bilmiyorum. Arkadaşlar bence böyle videolar çok iyi oluyor. Ben ilk videoyu on dakika, diğer videoyu ise on beş dakika yapmayı düşünüyorum. Yani öyle yapmayı düşünüyorum. Imposter mı? Bir eğer bu videoda imposter olursam yani daha çok şey yapabilirim. Bir şey. Reaktör, reaktör. Ama Nabiha beni söyler yine. Oha, burada kaç kişi var? Hiç uygun değil. Ya yaptılar değil mi? Buradan geleni almam lazım.
Ya ya o adam şey çıktı. Normalde alacaktım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel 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 gel. Kim var kim var kim var? Kim var? Ya niye hep karşıma çıkıyorsun? Şunu alırım. Hop. Ba. Benden çıkalım. Oy. Oy oy oy. Ne oldu? Kaç kişi kaldık? Emergen on dört kişi masum var. Yani alsam mı? Hemen onu şuradan yakalayalım. Gel sen bir gel gel kırmızılı gel. Kırmızılı sen bir gel. Kırmızılı. Kırmızılı gel. Vah. Hadi bakayım. Taktik bu işte. Öyle o diğer taraftan dolanacaksın. Dolandıktan sonra da ona oradan nice yapıp oradan vent'e gireceksin veya e, şey hangi e, hangi tarafa güveniyorsan oradan gideceksin. O ya güvenme şeyi sıkıntı işte. O güvenme şeyi sıkıntı. Yoksa yani kolay. Arkadaşlar bu arada videonun bitmesine az kaldı. Umarım güzel bir video yapmış olurum. Ee, tier ee, bakalım. Ee, şu görevi yapalım. Tahminen bu maç öleceğim. Pardon, şunu aç, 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 aç. Ya aç. Heh, oldu oldu. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu eğer bu maç eğer bir dakika içinde bitmezse eğer yani yani on dakika olana kadar bitmezse bu bu maç son maçımız olacak. Eğer e, on, bir dakika içinde biterse bence bitmeyecek. Çünkü ilk emergency'de şey oldu. E, şu an yirmi saniye kaldı yani.
Yani güzel bir video yapmaya çalıştım. Yani şu an zaten video devam ediyor. Ben buradayım ya. Oraya ışınlanayım. Yani şu an dört saniye kaldı. Eğer böyle biterse, herkes çıkarsa yuh derim. Evet, bu son maçımız. Umarım videomu beğeneceksiniz. Tabii ben ölünce yine de çıkmayacağım. Maçı devam ettireceğim. Hani böyle görevdir. Şu kart görevi var ya. E, böyle bunun taktiği şuymuş. Hani böyle bilme. Hayır. Ha. Ha tamam. Hayır. Bekliyor bak. Bekliyor bekliyor. Tamam. Anladı. Anladı. Ben şurada biraz gözüm olacak. Olmadı. Oldu. Benim görevim burada bitti. Ha bak, bu kesin bu yaptı bak. Ben bu düşünüyorum. E, emergency'e basacağım. Şu ölü görürsem basacağım emergency. Arkadaşlar şunu şey böyle mesela gittiğiniz yerlerde yani mesela te, şey şey yapmadıysanız böyle kovuluyor. Eğer böyle oranın adını pek bilmiyorsunuz. Oha gelme. Gelme. Gelme geliyor. Oha. Oha benim bunu şey yapmam lazım. Bir dakika bir dakika. Benim bunu şey bakmam lazım. Emergency açılması lazım abi. İlk şey diyeceğim çünkü ondan gerçekten de eminim. Şey. E, neydi? Heh. Open. Ya. Open. Ya. Open. Blue Vent. Bir kere yazmam yeterli. Open Blue Vent. Ha. Luca da şey katil. Ya kaç katil vardı? Okey mi? Open Blue Vent. Blue Vent. Open Blue Vent. Abi gerçekten o Hot Kill var. Hot Kill bana masum geldi. Kaç katil vardı? Of, şu kesin bana oy verdi. Bakalım. Ay, ay, ay.
Kesin o benim gibi şüpheli davranmaktan mutlu. Böyle şüpheli davranmak, böyle böyle, böyle şüpheli görüşü gözü yapmaktan ben böyle çok hoşlanıyorum. Bizim gerçek hayat Among Us vardı böyle sitede. Böyle bir katil seçiyor, diğerle böyle oynuyoruz. Kaç kişi olsa ona göre katil, katil oluyor ama bize genellikle yani bir yani bir Emil diye yani döne, dört kişi oluyor. Birisi seçiyor, üç kişi katil. Yani üç masum bir katil yapabiliyoruz. Yani tabii Emil'in arka, Emil diye bir çocuğun arkadaşları var işte, YouTube Roblox kanalındaki çocuğun arkadaşları var. Yani onunla birlikte böyle daha çok kişi oluyor. Böyle bayağı kişi oluyor ama yine de bir impostorun sonu şeyi oluyor. Mesela bir kişi daha olsaydı o şeyde mesela iki impostor yapabilirdik. Hatta biz sanırım iki impostor yapıyorduk da. Hiç böyle üç impostor şey ne? Bir dakika, bizim maç bitmişti. Arkadaşlar o zaman bay bay, benim unutkanlığım işte, neyse bir bildirimi olsun. Zaten on dört dakika oldu. O zaman bay bay diliyorum. Mutlu olun, sağlıklı olun ve bay bay.